Merhaba gençler, kazanım doksan beş, birinci soru. Şimdi burada bir eşkenar dörtgenimiz var ve yüksekliğimiz on iki. O halde şuradaki uzunluğumuz da on iki ve burası da dik üçgenden on üç olacaktır. Alt tarafta şurası on üç olur. Alanımız da ne olacaktır? Alan on üç çarpı on iki olur. Bu da neye eşit? yüz elli altıya yüz elli altıya eşit olacaktır. Evet, bu sorumuzda da şöyle yapalım. Öncelikle şu üçgenimizle şu üçgenimiz aslında eştir. Neden eştir? Onu da şöyle söyleyebiliriz. Buradan bir yükseklik indirdiğimizde dışta çizilen şu üçgenle bu üçgen aslında aynıdır. Ve dolayısıyla e, biz şunu biliyoruz. Şuradaki üçgen ile bu üçgenin eş olduğunu biliyoruz. Evet, bunlar eş olduğuna göre C'nin karşısındaki iki ise o zaman şu uzunlukta iki olur ve burası da iki kök beş bulunur. Şimdi bir kenarımız iki kök beş, yüksekliğimiz dört. O zaman alanımız, alanımız ne olacaktır? iki kök beş çarpı dörtten sekiz kök beş bulunur. Evet, bu sorumuza baktığımızda da e, şuradaki açımız yüz yirmi olarak verilmiş. Buradaki uzunluğumuz iki. Eğer orası iki ise E D, az önceki sorudan da örnek alarak şurası ikidir diyebiliriz. Orası iki ise şu yüz yirmiden dolayı burası da karşı durumlu açılardan ne olacaktır? altmış. Şu açımızda otuz olur. Dolayısıyla şuradaki uzunluğumuz dört bulunur ve şuradaki uzunluğumuz da iki kök üç olur D F. Yüksekliğimiz, eşkenar dörtgenin yüksekliği burada iki kök üç. E, kenarımızda dört, şu uzunluk dört olacak. E, dolayısıyla alanımız ne olacak? dört çarpı iki kök üç, o da eşittir sekiz kök üç bulunur. Hoşçakalın.